Şırnak'taki konuşmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dağlık Karabağ'daki çatışmalarda Ermenistan'a destek veren Minsk üçlüsüne sert bir şekilde tepki gösterdi. Erdoğan, biz neden Azerbaycan'da varız, kardeşlerimizin yanındayız. Ne deniyor? Minsk üçlüsü, A B D, Rusya ve Fransa. Azerbaycanlı kardeşlerimiz inanıyorum ki işgal altındaki bu toprakları geri alacaklar diyerek sözlerine devam etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya, A B D ve Fransa, Azeri kardeşlerimizin topraklarını kendilerine vermediler. Rabbim yardımcıları olsun. İnanıyorum ki bu toprakları Ermenilerden kurtaracaklar. Bu gece ateşkes ilan edildi ama Ermenistan yine saldırdı. Bütün bu gerçekler ortadayken Batı ses çıkarmıyor. Türkiye tepki gösterince Türkiye ses çıkartıyor, hiç de sessiz durmuyor diyorlar. Durmayacağız. Erdoğan, Libya'da Wagner denilen Rusların, paralı askerlerin darbeci Hafter'e destek verdiğine dikkat çekerek sözlerini şöyle sürdürdü. Bize ne diyorlar? Sizin oralarda ne işiniz var? Biz zulüm neredeyse oradayız. Diyorlar ki Suriye'de ne işiniz var? dokuz yüz on bir kilometre bizim sınırımız var. dokuz yüz on bir kilometre sınırımızın olduğu yerde böyle bir işgal varsa biz bu işgalden oradaki kardeşlerimizi kurtarmayacak mıyız? Sınırlarımızı güvence altına almayacak mıyız? Bu niye birilerini rahatsız ediyor? Kusura bakmasınlar, orada da varız ve olacağız. Amerika'nın Suriye'de yirmi dört tane üssü var. Amerika'nın on bir bin kilometreden buraya gelip de burada üs kurmasının anlamı ne? Öbür taraftan Amerika buraya üç bini aşkın tır, silah, mühimmat, araç gereç getiriyor. Hayırdır, ne işin var burada? Bunları neyle izah edeceksiniz? Ama dünya, Batı şu anda Azerbaycan'ın yanında değil. Dikkat edin, ateşkes ilan edildi bu gece ama ateşkesi Ermeniler yine bozdu ve tekrar saldırmaya başladılar. Bütün bu gerçekler ortadayken Batı ses çıkarıyor mu? Çıkarmıyor. Türkiye ses çıkardığı zaman Türkiye'ye bak, hiç de sessiz durmuyor diyorlar. Durmayacağız. Biz hakkın ve haklının yanında yer alacağız. Türkiye'ye yakın coğrafyada mezhepçilik veya köken farklılığı adına gerilim, çekişme, çatışma ortaya çıktığında kaybedenin sadece Müslümanlar olduğunu vurgu yapan Erdoğan şunları kaydetti. Ağıtlar hep Türkçe, Kürtçe, Arapça yakılmış. Zafer çığlıkları ise hep başkalarının dillerinde yükselmiştir. Ölenin de öldürenin de bu toprakların insanları olduğu bir yerde kazananlar başka coğrafyalardan çıkıyorsa hep birlikte durup düşünmemiz lazım. Şırnak'ın bir tarafı Irak, bir tarafı Suriye. Her iki tarafta yaşayanlar da hangi kökene, hangi inanca, hangi mezhebe, hangi meşrebe sahip olurlarsa olsunlar bizim binlerce yıllık kardeşlerimizdir. Maalesef her iki tarafta da istismarcı terör örgütlerinin, zalim rejimlerin veya mezhepçi fanatiklerin yol açtığı acılar yaşanıyor. Terör örgütleri lafa geldiğinde sizin tüm hassasiyetlerinizi, tüm hayallerinizi istismar ederler ama gerçekte bu örgütlerin her biri coğrafyamızda da, inancımızda da, kültürümüzle de ilgisi olmayan, sadece kendi çıkarları ve hesapları için burada bulunan ülkeler için çalışıyor.
Canı yanan biziz, kanı dökülen biziz, evlat acısı çeken biziz ama kazanan başkaları. Böyle bir çarpıklığa nasıl göz yumabiliriz? Bu anlayışla biz on sekiz yıldır ülkemizde herkes için demokrasi, herkes için kalkınma diyerek gece gündüz hizmet ediyoruz.